bin yüz otuz yedi yılında Dicle Nehri kıyısındaki Tikrit şehrinde bir çocuk dünyaya geldi. Adı Yusuf bin Eyüp idi. Biz onu tarih boyunca Selahaddin Eyyubi olarak tanıyacağız. Babası Necmeddin Eyüp dürüst ve saygın bir komutandı. O günlerde İslam dünyası parçalanmış, farklı beylikler ve devletler arasında bölünmüştü. Küçük Yusuf bu kargaşa içerisinde büyüdü. Selahaddin'in çocukluğu savaş meydanlarında değil, ilim ve adaletin gölgesinde geçti. Küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye başladı. Hocaları ona sadece savaş sanatını değil, merhameti ve adaleti öğrettiler. Bir gün hocası ona dedi ki, "Ey Yusuf, unutma, bir liderin kılıcı keskin olabilir ama adaleti keskin değilse o kılıç bir gün sahibini de yaralar." Bu söz genç Selahaddin'in kalbine kazındı. Gençlik yıllarında büyük komutanlardan Nureddin Zengi'nin ordusunda görev aldı. Burada savaş tecrübesi kazandı. Ama onu diğer askerlerden ayıran şey düşmanına bile merhamet göstermesiydi. Bir sefer sırasında yaralanan bir Haçlı askeri esir edildiğinde diğer komutanlar onu öldürmek istedi. Ama Selahaddin karşı çıktı. Hayır, o da Allah'ın bir kuludur. Ona su verin, yarasını sarın, zaferle merhamet güzelleşir. bin yüz altmış dört yılına gelindiğinde genç Selahaddin artık Nureddin Zengi'nin ordusunda tecrübeli bir komutandı. Mısır siyasi karışıklıklarla doluydu. Fatimi devleti zayıflamış, Haçlılar bu zayıflıktan faydalanmak istiyordu. Nureddin Zengi ordusunu Mısır'a gönderdi ve Selahaddin de bu seferde yer aldı. İlk başta sessiz ve mütevazi görünüyordu. Fakat her savaşta cesareti ve zekasıyla dikkat çekti. bin yüz altmış dokuz yılında Mısır veziri olarak atandı. Henüz otuz iki yaşındaydı. Ama kalbinde tek bir niyet vardı. Allah'ın dinini yüceltmek ve Müslümanları birleştirmek. Mısır'da reformlar yaptı. Halkın güvenini kazandı. Adaletli yönetimiyle öne çıktı. Bir gün yaşlı bir kadın gelip hakkını aradığında Selahaddin ayağa kalktı. Bir Müslüman kadın adalet arıyorsa Selahaddin oturamaz. bin yüz yetmiş bir yılında Fatimi Devleti'ni sona erdirerek Abbasi halifesinin adını hutbelerde okunmasını sağladı. Mısır artık yeniden Sünni İslam dünyasının bir parçası olmuştu. Selahaddin Mısır'ın sultanı olduktan sonra Müslümanları birleştirme yoluna gitti. Suriye'deki emirleri, Şam'daki ulema ve Anadolu'daki beylikleri tek tek ikna etti. Çünkü biliyordu, birlik olmadan Kudüs alınmaz.
bin yüz yetmiş dörtte Nureddin Zengi'nin ölümü üzerine Suriye'deki boşluğu doldurdu. Şam'a girdiğinde halk coşkuyla karşıladı. Hitap ederken şöyle dedi: Ey insanlar, ben sizden üstün değilim. Ama Allah'ın dinine hizmet etmek için bu görevi yükleniyorum. Eğer zulmedersem bana karşı çıkın. Çünkü zulüm bir devleti yıkar. Uzun mücadeleler sonunda Mısır, Suriye ve çevresindeki birçok bölgeyi birleştirdi. Artık Kudüs'e giden yol açılmıştı. bin yüz seksen yedi yazında Kudüs Krallığı ile Selahaddin'in ordusu Galile'de karşılaştı. Haçlılar güçlüydü ama Selahaddin'in stratejisi müthişti. Günlerce düşmanı susuz bıraktı. Savaş günü geldiğinde askerlerine şöyle seslendi: Bugün kılıçlarımız sadece toprak için kalkmayacak. Bugün kılıçlarımız Mescid-i Aksa için, Peygamberimizin mirası için kalkacak. Zafer Selahaddin'in ordusunun üstün taktiğiyle geldi. Haçlı ordusu darmadağın oldu. Kudüs kralı esir alındı. Kudüs fethedildiğinde Selahaddin şöyle dedi: Bugün intikam günü değil. Bugün rahmet günüdür. Haçlılar burada elli yıl kaldı. Biz sabrettik. Şimdi biz yöneteceğiz, adaletle yöneteceğiz. Hristiyanlara eman verildi. Canları bağışlandı, kiliselere dokunulmadı. O gün Kudüs tekrar İslam sancağıyla şereflendi. Selahaddin zaferlerinden sonra bile lüks içinde yaşamadı. Hazineler toplamadı. Cebinde kefen parası bile bırakmadı. Vefatından önce bile esir Hristiyan çocuklarının serbest bırakılması için emir verdi. bin yüz doksan üç yılında Şam'da hastalanarak elli altı yaşında vefat etti. Cenazesi büyük bir kalabalıkla kaldırıldı. Halk şöyle diyordu: Selahaddin öldü ama adaleti yaşıyor. Selahaddin Eyyubi'nin adı bugün hala adalet, merhamet ve cesaretin simgesi olarak anılır. O sadece bir komutan değil, bir lider ve dava adamıydı. Ve bize bıraktığı miras şudur: Zafer kılıçla değil, adaletle kazanılır.